Dur sen çıkın, cebimde de var bir tane.
Bakın. Bakın çok hızlı hareket ediyoruz bak.
Çek.
Çok balık var.
Cepte de var.
Bak çok hızlı hareket ediyor.
Cepte de var, cepte. Bir tanesi de cepte.
Yavaş yavaş. At araba at onu abi.
Dur cepte de var.
Eyvah. <laughs> Getir. Dur. Aga onlar bak bence hiçbir şey söyleyeyim, çok fırlarlar. Çok fırlar. Oo sende kalsın o.
Ya 15 lira balık, ben 2 lira balık aldık ya.
Öyle işte.
Çok hızlı gidiyoruz ya.
Geri döneriz geri. Nereye gidecek?
At abi at.
Katliam. Dur abi.
Oo çıksana böyle.
İçerisi var ya.
İyice gel. İki.
Kalas kalas. Dediğim gibi yani.
Üç oğlum.